Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
H D P el yükseltti. Altılı Masa'da en az üç genel başkan adaylığını açıklamaya hazırlanıyor. Muhalefette uzun süren bahar havası yerini rüzgarlı günlere bıraktı, farkında mısınız? Dışarıda kurgulanıp içeride uygulanan siyaset mühendisliği ağır aksak da olsa işliyor görünüyor. Kimine göre takvim işliyor, işler tıkırında. Ama acaba öyle mi? Sorunun cevabından önce kısa bir yakın tarihi hatırlatması yapmakta fayda var. Çünkü H D P'li Pervin Buldan'ın Kars'ta yaptığı kendi adayımızı çıkaracağız açıklamasının ne anlama geldiğini o yakın tarih hatırlatmalarında bulabiliriz. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde zımni H D P desteğiyle nispi başarı elde eden Millet İttifakı, H D P'ye muhtacız ama açıktan yol yürüyemeyiz, ne yapacağız diye dertlenirken Pervin Buldan Polatlı'da şöyle demişti. Bize oy vermeyen, bizim yanımızda görünmekten korkan kesimler var. Tabanımız bundan rahatsız. Tabanımız yirmi üç Haziran seçimlerinde yaptığımız ittifakın daha şeffaf bir ittifak olması gerçeğini sürekli yüzümüze vuruyor. İşte bu çıkışın ardından bir C H P Genel Başkan Yardımcısı H D P'lilere aramızdaki gayrimeşru ilişkiye razı olacaksınız. Sizinle açıktan kimse ittifak yapmaz deyiverdi. Bir öncesinde ise İYİ Partililerle H D P'liler arasında başlayan kavgada gemileri yakanlar bir bir susturuldu. Hatırlarsınız, Sırrı Süreyya Önder, İYİ Partililere tenhalarda, kuytularda nasıl buluştuklarını anlatmıştı da araya Ahmet Türk girmişti. O günden sonra Sırrı, sırra kadem bastı. H D P için formül eş zamanlı olarak iki isimden çıktı. Birinci isim H D P'nin eski eş başkanı Selahattin Demirtaş'tı ve üçüncü bir yol olarak Demokratik İttifak dedi. İkinci isim İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'di. iki bin yirmi birin Ramazan ayında C H P ve İYİ Parti Genel Başkanları bir iftar yemeğinde buluştu. Yemek sonrası Akşener, Millet İttifakı ortak adayla H D P'de kendi başına seçime girsin dedi. Demirtaş'la Akşener'in eş zamanlı olarak önerdiği formül o günden sonra adım adım yürürlüğe kondu. Sol bileşenler H D P ile ittifak kurdu. Bu arada seçmenlerini konsolide etmek isteyenler mesela İYİ Partililere faşist dedi. H D P'yi P K K'nın yanına konumlandırıyoruz çıkışı yapıldı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.